Merhaba, iyi akşamlar. TSKB günlük grafik. Bir arkadaş sağ olsun çok övgüyle bir yorum yapmış ama şimdi bu destekleri, dirençleri görmek çok zor değil arkadaşlar. Bunları siz de görürsünüz zaten. Yani hani belli işte 20 üstelinin yeri, 50'nin yeri belli, destek belli TSKB'de. Öyle çok kehanet bir durum değil. Şunu da ifade edeyim. TSKB'de şimdi 1 lira 20'de pahalı bir senet değil. Hani baktığınız zaman bilançosuna falan, ederine mederine. Bunun zaten değeri FK'sı biraz yükselse, değeri olması gereken yere gelse, yani bankaların hepsi böyle, sadece TSKB değil de zaten 2.40'ın 2.32-40, 2 liranın üstünde en azından fiyatlaması gerekir baktığınız zaman. Değer olarak söylüyorum. Ya işte Garanti Bankası da öyle yani. Onun da 20 lira olması lazım. Yani Garanti Bankası'nın 20'nin üstünde olması lazım hatta. Abi şunu ifade edeyim mesela. Dün bir albaraka yaptım. Bir arkadaş biraz herhalde kızmış anladığım kadarıyla. Yani biraz sistemli bahsetmiş yorumda. Yani bankacılık endeksi demek, bankacılık demek Garanti Bankası demektir. Onu da söyleyeyim. Yani gidiyorsa o gider önce. Ondan sonra ötekileri katılıyorsa katılır. Yani endeksin de ağırlıklı senedi olur o puanlamada. O da başka bir şey. Hani burada da söyleyeyim. Hani bankacılık endeksi dediğiniz zaman o yani Garanti Bankası. Onu götüren, taşıyan, getiren en büyük ağırlığı olan, hatta 4 banka söyleyeyim yani. Ak Bankası, İş Bankası, Garanti var. Bir de şey var. Yapı Kredi var. Yani 4 önemli bankada bunlardır. Şimdi TSKB'de biliyorsunuz majör anlamda söylüyorum bunu. Aşağıda 1.19, 1.18, burası tam söylersem 1.17 olması lazım. 1.17 özür dilerim. 1.17 takip ettiğimiz dip burada. Yani buradan aşağı yönlü bir hareket olmadıkça TSKB'de sorunlu bir bölgede değilsinizdir. Yani bu dip kısımda bir aşağı bir yukarı çarpan bir trend içinde olma ihtimaliniz çok yüksek. Her zaman da gelemiyor 1.17. O bugüne kadar bulduğu en dip nokta. Yani şu düşüş başladıktan beri onu da söyleyeyim. Genelde 1.20 civarlarından bir toparlama burada oldu son dönemde. 20 kırıldı, 8 kırıldı. Bakın 50 üstel de kırıldı. Üstel değil, çok özür dilerim. 50 basit ortalaması da kırıldı. Şimdi yani yukarı doğru bir hareket var. Dipten gelen. Bu hareketin en büyük direnci 1.43 civarları. 42-43 civarları veya 1.40 olarak da alabilirsiniz. Yani burası önemli bir direnç noktası. Üstüne gidiliyor mu gidilmiyor mu? Mesele bu TSKB'de. Yani bu noktada kırılmadan, onu da söyleyeyim yani bu 1.40'lar geride bırakılmadan bir yükseliş demem grafiğe. O bir kırılım var demem. Yani dipte yatay alan derim. Kendi adıma söylüyorum.
Ha, aradaki marj güzel. Değerlendiren değerlendirir. O başka bir şey. O marjı kullanır çünkü yani bu gevşediği zaman 1.40'lardan bakarız yani 1.30, 1.32, 33'e doğru bir destek alır. Çok büyük ihtimal ilk desteğini oraya alır. Orası da kırılırsa yani diyorum ya aşağıda o yataylık belli. Onu da söyleyeyim. Dolayısıyla bunun takibi budur. TSKB'yi böyle çok rahat takip edebilirsiniz. Şu an 50'nin üstünde olması ve tüm ortalamaların üstünde olması olumlu. Daha önce en son bunu yaptığında 1.40'a, hatta ben 40 diyorum da hani onun gün içine alırsanız küsuratı var 43'e doğru. Ben gün için değil de biraz daha kapanışlarla ortalama bir şey söylüyorum 1.40 derken. Hareketin oraya devamı da beklenebilir. Ne yapmak lazım? 1.28 şu an en önemli destek noktanız. Bana göre yani. TSKB'de 1.28 kırılıyorsa aşağı yönlü oraya dikkat etmek lazım. Yani 5 kuruşluk bir zayıflama TSKB'de satış ihtimalini arttırabilir. 20'yi daha önce şurada kırdı bakın. Hemen biz sol tarafa bakıyoruz. Geçmişe bakıyoruz yani. Şöyle büyüteyim biraz grafiği. Şurada mesela 20'nin altında kapanışları almaya başladık. Hatta hızlanmış. Yani 20'nin altına girince gördünüz. Bir düşüş trendi. Bu yatay alanın altına doğru bir hareket. Şimdi üstündeysek üstüne. 20 kırılırsa değil mi? Basit hesapla. Yani ille de altına gelir diye bir şey yok yani. Bu %100 olur diye çıkarımda bulunmayın. O yanlış bir şey. Bilemezsiniz ama riskinizi arttırır. 1.28'in kırılması yani burada riski bir miktar arttırabilir. Tabi burada bu alan geçilirse yani onu da söyleyeyim. 1.20 ve 1.40 arasında kalan bu 20 kuruşluk alan geçilirse bakın 1.64 yukarıda 200 gün ortalaması. Net yere. Yatay alan. Şimdi biz yatay alanları katlamayla takip ederiz genelde. Yukarıda da olsa aşağıda da olsa çıkışlarında katlama olur mu diye bakarız. 1.40'lar geçiliyorsa yatay alanı kırdığınız vakit geleceğiniz yer burada 200 gün ortalaması. Arada direnç olarak onu söyleyeyim. 1.49 var. Ve bir de bu yatayların %25'i var. Görünmeyen direnç. Onu pek çizmezler. Ben çizerim çoğu zaman da. Şurada da bakalım yani. Bunun %25'i 5 kuruş yapar. 1.40 dersek, kabul edersek 1.45'likte yatay alanın çıkışında doğal bir direnç alanı var. Yani dönüş alanıdır o. Yatayların %25'ten çıktıktan sonra gidiyorsa öyle gider. Yani %25 en sık döndüğü alandır. Onu da gerçi aynı yere geliyor. Yani şu kısma 1.47 48 fitilin ucu kaç oluyormuş? 49 44 43 desek yani şu fitilleri de alsak işte yani 3 aşağı 5 yukarı şu alana bakmak lazım. İşte geçiliyorsa dediğim gibi o %25'lik kısım da geçilmiştir. Ara direnç de zaten geçilmiş oluyor. Ve artık 1.64'e devamı beklenebilir. Kesin mi? Değil. Keşke kesin olsa.
62 RSI senet güçlü RSI olarak iyi bir şeyde, değerde, onu söyleyeyim. MACD de öyle yeşil al vermişti. Ne zaman al vermiş? 2 Ağustos gibi al vermiş ve o konumunu da hala koruyor. Tabi şurada risk faktörü nedir bankalarda? Hacim de bu arada öyle çok büyük değil. Yani bir hareket var ama büyük bir hacim yok. Peki risk faktörü nedir? Yarın BIST 100 videosunda anlatırım detaylıca. Daha detaylandırırım. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı. Risk faktörü bu. Yani biliyorsunuz burada Merkez Bankası ve hükümetin de değil yani Cumhurbaşkanı'nın şeyi var. Hani faizlerle alakalı çok sert ve net tutumları var. Faiz indirilmesiyle alakalı. Bankalar için de en büyük risk faktörü bu. Yani faiz indirildiği zaman geçen dönem negatif faizle giderken işin içine sonra bankalar kredi de vermek istemiyor. İşin içine başka şeyler giriyor. İşte şeyin aktif rasyosunu değiştirmesi gibi. Onda yatırımcı hoşuna gitmiyor yani bankalarda bir düşüş riski oluşturabiliyor. Yani haftalık haber akışında da bankalar için en çok bu takip edilir. Bunu yarın başka bir videoda detaylı konuşuruz. Herkese iyi akşamlar.